Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. Bu adama bu zulüm niye? 15 Temmuz gecesinde yaşananlardan sonra olağanüstü hal edilmişti. Olağanüstü hal kararı ile birlikte on binlerce kamu çalışanı kanun hükmünde kararname ile işten çıkarılmıştı. Bunların büyük çoğunluğuna dava bile açılmadı. Ama hepsine çalışma yasağı getirildi. Öyle ki devlet memurlarına dönemedikleri gibi kendi uzmanlık konularında bile çalışamaz hale getirildi pek çoğu. Örneğin bir kamu kuruluşunda aşçı olarak çalışan bir kişi işten atıldıktan sonra özel bir yerde bile çalıştırılmadı. On binlerce kişi o halin kalkmasından sonra yargıya başvurdu. Bunlardan bazıları hakkında yanlış karar verildiği anlaşıldı ama bunların da ezici bir çoğunluğu haklarına kavuşamadı. Bunlardan biri benim de yıllardır tanıdığım başarılı bir gazeteci, radyocu olan Sırrı Er. 15 Temmuz o halinden nasibini almıştı Sırrı Er. Bırakın FETÖ'cü olmayı, Fethullah Gülen cemaatiyle uzaktan yakından ilgisi olmayan biri. KHK ile işinden olduktan sonra çok mücadele etti. Mahkemelere koştu, derdini anlattı. Sonunda yargı Sırrı Er'in FETÖ'yle hiçbir bağının olmadığına karar verdi. Sırrı Er doğal olarak işten çıkarıldı, TRT'ye başvurdu. Ancak kapı duvar. TRT yönetimi Sırrı Er'i defalarca başvurmasına rağmen işine geri döndürmedi. Sırrı Er 2016 yılından bu yana büyük bir sıkıntı içinde yaşıyor. Derdini anlatamıyor. Medyada da kendisine bir destek bulamıyor. Bu süreçte yaşadığı sıkıntıya katlanmakta zorlanan ve sonunda kanser olan sevgili eşi Reyhan'ı kaybetti. Kendi elleriyle toprağa verdi. Sırrı Er'in dramı bununla da bitmedi. Şimdi başında yeni bir dert var. Seçimlerden önce yaptığı açıklamalarla gündeme çok gelen ve sosyal medyada olduğu kadar yazılı ve görsel medyada da adının çok sık geçtiği bir kişi vardı. Erdoğan'a çok yakın bir ailenin ferdi olan Ali Yeşildağ, iktidarı sıkıntıya sokacak inanılmaz açıklamalar yapıyordu. İşte Ali Yeşildağ'ın cümlelerinden birini alıntılayan Sırrı Er, altına da milyar dolar leblebi çekirdek 21 yıl dile kolay. 17-25, 15-16 Temmuz'a dair rezaletler ortada, ocaklar söndü yazmış. 11.500 kişinin gördüğü bu tweet belli ki CİMER'in gözünden kaçmamış. Hemen savcılığa bu kişi Cumhurbaşkanına hakaret ediyor diye haber verilmiş. Savcılık Sırrı Er'i hemen ifadeye çağırmış. Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etmiş. Mahkeme tutukluluk talebini kaldırmış ama Sırrı Er'e ev hapsi vermiş. Bu tweetle Cumhurbaşkanına hakaret yok aslında. Yıllardır eziyet çektirilen bir gazetecinin isyanı var sadece. Ama işin daha dramatik tarafı şu. Mahkeme ev hapis kararını 21 Aralık'ta verdi. Karara göre durum Adalet Bakanlığı'na bildirilecek. Bakanlık da bir değerlendirmede bulunduktan sonra gerekirse iddianame hazırlanacak veya takipsizlik kararı verilecek.
Aradan yaklaşık bir ay geçmesine rağmen ortada ne Adalet Bakanlığı'na yazılan yazı, ne cevabı, ne iddianame var. Sırrı Er eşini kaybetmiş olmanın hüznüyle bir aydır evinde tek başına yaşıyor. Dışarı çıkamıyor, evinin ihtiyaçlarını karşılayamıyor, çaresizlik içinde çırpınıyor. Dün Sırrı Er'le telefonda konuştum. Çok üzgün ve bitkindi. Bir söz var, ölüm bu dünyanın şerrinden kurtulmaktır diye. İşte artık tam bu durumdayım. Yıllarca mesleğime asla ihanet etmeden namusumla çalıştım. Bir iftira sonucu uğradığım FETÖ'cü suçlamasından mahkeme kararıyla aklanarak kurtuldum. Ama şimdi bana bunu yaşatıyorlar. Kimi gazeteciler ifade vermeye bile yüzlerce kişiyle giderken ben tek başımayım. Allah'tan reva mı bu dediğinde cevap olarak ne söyleyeceğimi bilemedim. Ama şunu haykırmak istiyorum. Sırrı Er gibi binlerce kişi var. Onlar sahipsiz, dertlerini anlatacak kimse bile bulamıyorlar. Bir intikam uğruna bu ülkenin insanlarına bu eziyeti çektirmeyin artık. Yeni tanım teröristan Amerika'ya bir uyarı mı? Türkçe'de İstan sözcüğü ya da takısı bir devlet adı için kullanılır. Genellikle İstan kelimesinin önce o devlette yaşayanların kimliği gelir. Bulgaristan, Yunanistan, Pakistan gibi ülke isimlerini hatırlayın. Bulgaristan, Bulgarların, Yunanistan, Yunanların, Pakistan, Pakilerin yaşadığı yer ve kurdukları devletin adıdır. Son hain terör saldırısından ve 9 şehit vermemiz üzerine yapılan güvenlik toplantısından sonra yapılan açıklamada bugüne kadar hiç duymadığımız bir tanım kullanıldı. Bildiride teröristan kurulmasına izin veremeyiz dendi. Teröristan kelime olarak bakıldığında teröristlerin yaşadığı yer hatta devlet olarak algılanır. O bölgede terör, özellikle PKK terörü 40 yıldır var. Ama kimsenin aklına böyle bir tanım bulmak gelmemişti. Peki ne değişti ya da ne oldu? Anladığım şu, bu tanımın hedefi sanki Amerika. Çünkü Suriye sınırları içinde terörle mücadele adı altında PKK'nın uzantısı olarak tanımladığımız PYD, Amerika'nın olağanüstü desteğiyle hem bir nizama kavuştu hem de olası bir devlet kurabilecek güce ulaştı. Yabancı medyadaki haberlere göre bu bölgede bir devlet kurulması adeta kaçınılmaz. Sınırımızda yeni bir devlet kurulmasıysa Türkiye'nin şiddetle karşı çıktığı bir konu. Son bildiriyle Amerika'ya orada bir devlet kurmaya çalıştığını görüyoruz ama bu devlet bir terör devleti olur, ona göre mesajı veriliyor sanki. Barolar dükkan kapattı. Belki bilmeyenler vardır, anlatayım. Yoksul vatandaşlar eğer bir hukuksal konu nedeniyle yargı önüne çıkarılır ve avukata vereceği paraya sahip olmadıkları anlaşılırsa bu kişilere devlet avukat bulmak zorunda. Bu kişilerin avukatlık ücretleri devlet tarafından ödenir. Davalara girecek avukatlar da davanın görüleceği ilin barosu tarafından atanır. Devlet zorunlu avukatlık için her yıl bir ücret tarifesi açıklar. Bu ücretler doğal olarak bir avukatın bir müvekkilinden alacağı ücretin daha altında olur.
Bu yıl için açıklanan ücret tarifesi avukatların büyük tepkisini çekti. Karara tepki gösteren barolar, zorunlu avukatlık hizmeti bir tür angaryaya dönüştürüldü. Hakkını arayan ama maddi olanağı olmayan vatandaşlara destek olmamız için verilen ücret, normal ücretin 1/4'ünden bile az. Bu büyük haksızlıktır dediler. Türkiye Barolar Birliği kararın iptali için dava açarken birçok ilin barosu da zorunlu avukatlık hizmetini bir süreliğine durdurduğunu açıkladı. Barolar yayınladıkları bildirilere göre çocuk, şiddet mağduru kadın ve engelli vatandaşlar dışında görevlendirme yapılmayacağına karar verdi. Aşı daveti yapılan İhsan Maçin aşı da olamamış. Önceki gün bu köşede eski bir siyasetçi olan ve adliyede arabuluculuk yapan İhsan Maçin'in aşı macerasını anlatmıştım. İhsan Maçin, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen davet ve bildirilen randevu saatinde bizzat bakanın sahibi olduğu Medipol Hastanesi'ne gitmiş ama görevlilerin konudan haberdar olmamaları üzerine tartışmıştı. Yazımda başından bunca şey geçen İhsan Maçin sonunda aşısını oldu demiştim. Ancak bu doğru değilmiş meğer. İhsan Maçin aradı ve "Can kardeşim, aşıyı olamadım, zaten öfkem buna" dedi. Ben yanlış anlamışım. İhsan Bey'in sonunda aşısını yaptırmayı başardığını zannetmişim. Oysa aşı olamamış çünkü aşı yok ama randevu var. Üstelik son derecede ciddi çalışmışlar. Şatafatlı bir görsel mesaj olarak vatandaşları aşıya çağırmışlar. Ama bu ciddiyeti bir kusur bozmuş. Aşı yok. Hastane görevlilerinin haberi de yok. Öyle olunca şatafatlı randevu davetlerinin bir anlamı kalmıyor tabii. Ne diyebiliriz ki? Hastane koskoca bakanın artık o kadar kusur kadı kızında da olur. Böyle komik bir ülkeyiz. Sosyal medyada gördüğüm bu mesajı birkaç kere okudum. Her seferinde kahkahalarla güldüm. Aslında durum gülünecek değil, ağlanacak durum ama ne diyeyim? Gerçekten çok komik bir ülke olmadık mı? Mesaj şöyle. 4 defa din değiştiren Tuğçe Kazaz din dersi verir. 7 defa boşanan Seda Sayan evlilik programı yapar. Sahte çürük raporu aldığı gerekçesiyle 10 ay hapis cezasına çarptırılan Hakan Ural şu anda canlı yayında terörle mücadele konusunda uzman kesilir. Fıkra gibi.